Sizlerle kas oyunu videosu çekiyoruz. Ben biraz oynamıştım. Oyun çok güzel bir oyun. Çok güzel yani. Neyse hadi biz oynamaya devam edelim. Şimdi benim gücüm 592K. Şimdi biraz bilin döveliyim. Alsan alsan alsan. İşlemiyor yani. Yok işte işliyor işliyor. Vuralım arkadaşlar. Yaptık. Şimdi burada da bir iş var. Bunu da yapak. Pat patlattım. Şimdi birazcık kasılalım burada. Hızımız çok önemli. Hızlı gidersek bütün bizi döven insanlardan kaçabiliriz. Arkadaşlar. O yüzden ay otomatik yap. Ya. O yüzden de yani kaçabiliriz, ölmemeliyiz. Demin ben oynarken sürekli sürekli beni dövüyorlardı. O yüzden bir kenara çekileyim dedim. Orada yatma bakayım, yapayım kasımı filan dedim. Neyse. 500'e pet açılıyor, benim yetmez. Petle bu kadar veriyor, bu kadar, bu kadar. Tamam mı? 500 yapınca çıkacağım. Ya olmuyor. Sürekli bozuluyor. Neyse elimizle yapalım. Çark yok. Ticaret yapalım yani birilerinden pet.
Ay arkadaşlar, unutmuşum video çektiğimi ya. Neyse, şimdi günlük hediyemizi aldık. Pet açmaya gidelim. Neredeydi? Heh, burada. Şurada birisi var, onu dövelim. Şöyle hazırlanayım. Pozisyonumu aldım arkadaşlar. Hızlı hızlı gitmek için zıplayacağım. Şimdi vuruyoruz arkadaşlar. Ve patlattık. Hiç güç de vermiyorum hastalar. Öylesine dövüyoruz. Hadi ne oluyor en iyisi? Ne oluyor? Aa. Ya bu ne arkadaşlar ya? Çok en kötüleri. Kapıyı kim açtı ya? Duyun. Yok, hiç kimse yokmuş. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Şimdi 600 kas yapalım. Son 600 yap. Ya arkadaşlar internet çekmiyor. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Umarım abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.